Merhaba, bu bölümde yine ilginç bir konunun derinliklerine iniyoruz. Hiç beyninizi bir makine gibi düşündünüz mü? Hani sanki bir bilgisayar gibi, bazen reset atılması gereken. Peki ya size desem ki bu fikrin kökleri bilimden çok ruh çağırma seanslarına dayanıyor. Evet evet, yanlış duymadınız. Hadi gelin beynimizin bu acayip tuhaf ve beklenmedik tarihine hep birlikte dalalım. Bakın, bugün geldiğimiz nokta tam olarak bu aslında. Zihnimize sanki bir bilgisayar muamelesi yapıyoruz, değil mi? Hata ayıklamak için terapilere gidiyoruz, performansımızı arttırmak için türlü türlü uygulamalar kullanıyoruz. Yani zihnimiz sürekli optimize edilmesi, ayarlanması gereken bir sisteme dönmüş durumda. Mesela hiç M R cihazına girdiniz mi? O daracık tünelin içinde yatarken beyninizin bütün o karmaşık, gizemli faaliyetlerinin bir ekranda yanıp sönen renkli piksellere, yani saf veriye dönüştüğünü bir düşünün. İşte modern tıp zihnimize tam da bu gözle bakıyor. Ama işte kendimize dair bu son derece bilimsel, son derece temiz görünen bakış açısı acaba gerçekten o kadar masum mu? Çünkü bu fikrin arkasındaki tarih, inanın bana, sandığınızdan çok daha tuhaf ve hatta biraz da rahatsız edici. Peki gelin önce herkesin bildiği o resmi hikayeyle başlayalım. Nereye gidiyoruz? yirminci yüzyılın ortalarına. Her şeyin bilim ve mantıkla açıklanmaya çalışıldığı o meşhur döneme. bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz elli üç yılları arasında dönemin en parlak beyinleri, yani bir grup seçkin bilim insanı ve düşünür, yepyeni bir bilim dalı tanımlamak için bir araya geliyorlar. Sibernetik. Peki neydi bu sibernetik? En basit haliyle hayvanlardaki ve makinalardaki kontrol ve iletişim bilimiydi. Ve temelinde ne vardı biliyor musunuz? Geri bildirim döngüleri. Yani onlara göre evinizdeki bir termostattan tutun da insan beynine kadar her şey aslında bilgiyi işleyen bir sistemden ibaretti. İyi, güzel de bu mühendisler, bu matematikçiler zihni bir iletişim ağı olarak gören ilk insanlar mıydı gerçekten? İşte hikayenin en ilginç kısmı tam da burada başlıyor. Çünkü bu bilimsel fikirler aslında hiç de bir laboratuvarda doğmadı. Hazır mısınız? Şimdi zamanda geriye ta on dokuzuncu yüzyıla gidiyoruz ve karşımıza bambaşka bir tablo çıkacak. Şimdi sıkı durun, inanması gerçekten çok güç ama bu bilim insanlarından tam bir asır önce ruhlarla konuştuklarını iddia eden maneviyatçılar, yani spiritüalistler neredeyse birebir aynı dili kullanıyorlardı. Sibernetikçiler nöral ağlar mı diyor, onlar hassasiyet ağları diyordu. Geri bildirim döngüsü mü, onlarınki de ruhsal enerji akışıydı. Yani düşünün, bilim ve mistisizm sanki aynı kapıya çıkıyordu. Yani işin özü şu ki, beynin bir bilgi ağı olduğu fikrinin kökleri sadece pırıl pırıl laboratuvarlarda değil, aynı zamanda loş ışıklı ruh çağırma seanslarında da yatıyor. Ne kadar tuhaf değil mi?
Peki, zihni düzeltilebilen ya da temizlenebilen bir makine olarak görmenin ne gibi sonuçları oldu? İşte burası hikayenin biraz daha karanlıklaştığı yer. Mesela L. Ron Hubbard, Scientology'ni tamamen bu sibernetik model üzerine inşa etti. Ona göre zihin hatalı bir bilgisayardı ve auditing denen bir süreçle içindeki bütün o kötü verilerden, yani travmalardan temizlenebilirdi. Ve tabii ki aynı dönemde bir de elektroşok terapisi var. Zihinleri adeta yeniden başlatmak, yeniden programlamak için kullanılan bir yöntem. Ve feminist eleştirmenlerin o dönemde altını ısrarla çizdiği bir şey vardı. Bu yöntem, toplumsal kurallara uymayan kadınları yola getirmek için orantısız bir şekilde kullanılıyordu. İşte bu durum, Ralph Ellison'ın o muhteşem sözünü akla getiriyor. Optik beyaz, onu mümkün kılan tek bir damla siyahtır. Ve tehlike de tam olarak bu zaten. Mükemmel, temiz, hatasız bir sistem yaratma arzusu. Genellikle o sisteme uymayan her şeyi, herkesi, yani o tek damla siyahı yok sayma, silme, görünmez kılma pahasına geliyor. Ama bazen sistem hata verir, glitch yapar. İşte bin dokuz yüz yetmiş sekizde olan tam da buydu. Punk grubu The Cramps, her şeyin tam kontrol altında olması için tasarlanmış bir akıl hastanesinin duvarları içine kendi kaotik, öngörülemez ve kötü insanlar için kötü müziklerini taşıdılar. Sistemin içine sızan bir virüs gibi. Ve bütün bu tuhaf, bu karmaşık tarihle birlikte tekrar bugüne dönüyoruz. Artık tam anlamıyla nöromatik bir dünyada yaşıyoruz. Sürekli bir şeyleri tarıyoruz, kendimizi, birbirimizi, sosyal medya akışlarımızı, attığımız adımları, sağlık verilerimizi, her şeyi analiz ediyoruz. Sürekli hesaplıyoruz, en verimli yolu, en karlı kararı, en doğru seçeneği bulmaya çalışıyoruz. Hayatlarımız bir optimizasyon problemine dönüştü sanki. Ve tabii ki tahmin ediyoruz, gelecekte ne olacağını, risklerin ne olduğunu, her şeyi öngörmeye o kadar odaklandık ki kendimizi bir geri bildirim döngüsünün içinde buluyoruz. Tarıyoruz, hesaplıyoruz, tahmin ediyoruz ve başa dönüp tekrar ediyoruz. İşte modern hayatın algoritması bu. Peki her şeyin kalıplara sokulduğu, her şeyin veriyle ölçüldüğü bu dünyada kalıba uymayanlara ne olacak? Öngörülemeyen, kaotik, dağınık olan ne olacak? Yani bizi insan yapan o tatlı hatalara yer var mı bu sistemde? Bir dahaki sefere beyninizi bir bilgisayar gibi düşünürken belki de şunu hatırlamakta fayda var. Sistemdeki o küçük hatalar belki de bizim en değerli, en insani parçamızdır.